Bir güzel uyandım ya. Ne yapacağım? Bir düşüneyim. Acaba Kürşat kendini iyi mi hissediyor? Bir bakmaktan zarar gelmez. <laughs> Beni gerçekten ölmüş sanıyordur %100. Ama ben ölü taklidi yapmıştım sadece. Neyse neyse, susayım da Windows 10 <laughs> şaka yaptım anlamasın. <laughs> Selam. Lan. Bu nasıl olur? Sen en son ölmemiş miydin? <laughs> Beni gerçekten ölmüş mü zannediyordun ya? Evet. <laughs> Demek ki onca zamandır beni ölmüş sanıyorsun. <laughs> Yanılıyorsun ya. Ya tamam tamam. Neyse, ben sakız çiğneyeceğim. Yalnız gerçekten de sakız mı çiğniyor acaba? Bir dakika. Yalnız gerçekten de sakız çiğniyormuş. Ha, neyse. Çıkartayım ya. Kürşat'ın maskesi takmışım. Benim asıl ismim Kürşat Katil. Bir şey mi duydum? Hayır, hayır. O what the? <laughs> Beni gerçek Kürşat zannediyordun. Ama yanılıyorsun. Benim kaçmam lazım. Tuvaletim var. Beni aldatabileceğini mi sanıyorsun? Lütfen hiçbir şey yapma. Seni mahvedeceğim. Ay, lütfen yapma. Yapacağım. Ha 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 ha. Ya lütfen. Hayır. Git bakalım, koş. İstediğin kadar koş. Ya sen öleceksin ya da sıkışıp kalacaksın. Hadi bakalım, kaçma yerin varsa kaç bakalım. Ha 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 ha. Ya kaçmam gerekiyor. Josh. Josh. Çakırçan, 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 çakırçan. Çakırçan, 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 çakırçan. Du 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 du. Du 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 du. Kim bunu benim kardeşime yaptı? Lan sen mi yaptın yoksa? Hayır. Diyan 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 diyan. Diyan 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 diyan. Diyan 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 diyan. Diyan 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 diyan.